Merhabalar arkadaşlar. Asitler, bazlar, tuzlar ünitesinde ikinci videomuzla devam ediyoruz. Asit ve bazların özelliklerinden bahsetmiştim. Bu videomda ise asit ve baz tepkimelerinden bahsetmek istiyorum ve önemli asit bazlardan. Asit ve bazlar nötralleşme tepkimeleri, bir de metallerle tepkime veriyorlar. Öncelikle nötralleşme tepkimesi ne demekti? Hemen kısaca bir hatırlatalım. Asit ile baz tepkimeye girip tuz ve su oluşturduğu reaksiyonlara biz nötrleşme ya da nötralleşme tepkimesi adını veriyoruz. TYT kimyada, yani 10. sınıf kimyada bilmeniz gereken hesaplama kısmı yoktur burada, bilginiz olsun. Burada sadece ve sadece reaksiyonu yazabilmek önemli. Mesela ben şöyle bir tepkime yazayım. Hidroklorik asit ile sodyum hidroksit reaksiyona girsin. Burada çıkacak tuzu bilmede zorlanıyorsunuz genelde. Onu da şöyle yapıyoruz. Bakınız, tuz metalin, bazın metali ile asidin ametali, yani bazın katyonu ile asidin anyonu bize tuzu oluşturur. Artı su. Şimdi tesir değerlikleri 1 olduğu için, peki tesir değerliği ne demek? Suya verdiği hidrojen iyonu sayısı. Mesela hidroklorik asidin tesir değerliği 1'dir. Sülfürik asidin tesir değerliği 2'dir. Fosforik asidin tesir değerliği 3'tür. Zayıf asitlerin tesir değerliği 1'dir arkadaşlar. Bakınız, tesir değerliği demek suya verdiği hidrojen iyonu sayısıdır. Yapısındaki hidrojen iyonu sayısı değil. Bu yüzden zayıf asitlerin 1'dir. Keza zayıf bazların da 1'dir. Bir bazın tesir değerliği suya verdiği hidroksit iyonu sayısıdır. Mesela magnezyum hidroksitin 2, alüminyum hidroksitin 3. Şimdi vermiş olduğum örnekte tesir değerlikleri birebir olduğu için direkt tepkimemiz bu şekilde gerçekleşir. Mesela tesir değerliği farklı olana bakalım. Şurada nitrik asit ile tesir değerliği 1, kalsiyum hidroksit diyelim. Şimdi nasıl oluşuyordu tuz? Bazın katyonu, hop şöyle katyonu aldım. Asidin anyonunu aldım.
Bazın tesir değerli 2 olduğu için asidin anyonunun altına 2'yi yazdım. Artı su dedim. Sonrası denkleştirme yapıyoruz. Bakınız bunun başına 2 koydum. Nitrat 2 mol. Normal bildiğiniz tepkime denkleştirme. Ve hidrojenin başına da 4 olacak toplamı. Toplamda 2 koydum suyun başına. Bu şekilde yapıyoruz. Bakınız bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım sizler için. Bu sefer asidimizin tesir değerliğini 2 alalım. Bazımızın tesir değerliği 1 olsun. Tekrar söylüyorum. Bazın katyonu, asidin anyonu. Asidin tesir değerliği 2. Bazın da 1 olduğu için asitten bazın tarafına 2 gidecek. Haliyle şuraya 2 yazdım. Artı su çıkacak nötralleşme olduğu için. Sonrası tepkime denkleştirme. Buraya 2 koydum. Buraya da 2 yazarsam tepkimem denk. Şimdi bu denkleştirmeleri de anlattıktan sonra nötralleşme tepkime ile alakalı bu konuda bilmeniz gereken başka bir şey yok. Gelelim metallerle tepkimelerine. Metallerle tepkimelerini idrak edebilmemiz için önce metalleri bilmemiz gerekiyor. Arkadaşlar periyodik cetvelde 92 tane metal vardır. Ben hangi metalin aktif olduğunu bilmek zorunda değilim. Çünkü çok fazla. Fakat 5 tane metali bilirsem, bakınız şu 5 metali bilirsem geri kalanı hidrojenden daha aktif olur. Hidrojen burada sayı doğrusundaki 0 gibi düşünün. Şimdi hidrojenden daha az aktif metaller 5 tane ve bunları da kendi arasında şöyle ikiye ayıracağız. Bakır, civa, gümüş yarı soy metaller diyeceğiz. Platin ve altına soy metal adını vereceğiz. Geri kalan metaller hidrojenden daha aktiftir. Bir diğer noktamız ise aktif metallerin içerisinde bir de amfoter metaller vardır. Bakınız tekrar ediyorum. Amfoter metaller aynı zamanda aktif metallerdir. Bunların içerisinde amfoter metaller vardır diyoruz. Nedir bunlar? Çinko, kurşun, krom, kalay, alüminyum, berilyum. Zengin Pablo cariyesine sandık almış. B diye uzatalım. B dersek bor olur. Biz B diyelim, BE olduğunu anlayalım. Bunlar da amfoter metaller. Peki amfoter metal ne demek? Hemen söyleyelim. Hem asitlerle hem de bazlarla tepkime veren metallere amfoter metal adını veriyoruz. Amfoter metaller bazlarla tepkime vererek neyi oluşturacak? Asitleri, asitlerle, pardon asitleri diyorum, hidrojen gazını, asitlerle hidrojen gazını oluşturur. Peki farkı ne? Bakınız mesela demir. Demir aktif bir metal. Amfoter bir metal değil. Demir bazlarla tepkime vermez işte.
Farkı bu. Yani bütün aktif metaller bazlarla tepkime vermiyor. Bazlarla tepkime vermesi için hem aktif olacak hem de amfoter metal olacak diye ifade edelim. Soy metaller kim onlar? Platin ve altın ne asitle ne de bazla tepkime verirler. Bu yüzden ister asit kuvvetli olsun, ister oksijenli olsun, ister oksijensiz olsun hiç önemli değil. Tepkime vermiyorlar diye ifade ediyoruz. Burada da bunu belirttik. Bunu Allah korusun trafik kazasında kemik yerine platin takıyorlar biliyorsunuz. Yani neden platin takıldığını burada anlamışsınızdır. Zira platin yerine daha ucuz metal demir takılırsa demir oksitlenecektir. Ya da günden güne tepkimeye verecektir ve felç geçirir o kişi. Bu yüzden platin takıyorlar. Eğer çok zenginse altın takılır. Ya da memleketimizde Güneydoğu ve Doğu Anadolu'da daha çok yaygın. Yurttaşlarımızın dişleri altın diş vardır. Bunun da nedeni gene asit ve bazla tepkime vermemesinden kaynaklanıyor. Şimdi yarı soy metaller biraz karışık geliyor size. Onu da hemen ifade edelim. Yarı soy metaller oksijensiz asitlerle tepkime vermezler. Kimlerle tepkime verirler? Oksijenli asitlerle. Fakat oksijenli asitlerle de hepsiyle de vermiyorlar. Örneklerimiz nitrik asidin derişiyle verirler. Burada dikkat edin, azot dioksit gazı. Nitrik asidin seyreltiyle verirlerse azot monoksit gazı. Sülfürik asidin derişiyle verirler. Seyreltiyle vermezler. Verdiklerinde kükürt dioksit gazı çıkar. İşte biz bu bilgileri bildiğimizde aşağıda verilen tepkimelerden hangisinde farklı bir gaz çıkışı meydana gelir diye sorularını çok rahatlıkla yapabileceğiz. Buraya dikkatinizi çekmek istedim. Amfoter metaller bazlarla tepkime verir dedik. Fakat zayıf bazlarla tepkime vermez. Buna da dikkat edelim. Aynı şekilde altın elementine yalnızca kral suyu karışımı etki eder. Burada da bu tepkimeyi ifade ettik. Kral suyunu hatırlayın, Cabir bin Hayyan bulmuştu. Asit ve bazların metallerle tepkimeleri bu şekilde diye ifade edelim. Gelelim en çok bilinen asit ve bazları. Şimdi hidroflorik asit cam asidi olarak bilinir. Cama etki eden tek asittir. Hatta betona da etki eder. Yani sonuçta camla betonun ham maddesi aynı, toprak. Akışkan ve renksizdir ve cam işleme sektöründe çok fazla kullanılır. Sülfürik asit namı diğer zaç yağıdır. Dünyada en çok kullanılan asittir. Zira araba aküsünde kullanıldığı için ve çok kuvvetli nem çekici özelliğe sahiptir. Organik kimyada 12. sınıf kimyada sülfürik asidi katalizör olarak göreceksiniz. Asetik asit formülünü zaten parantez içerisinde veriyorum asitlerin.
Aşındırıcı bir asittir. Halk arasında sirke asidi olarak bilinir. Piyasada satılan sirkelerin %5'lik çözeltisidir asetik asit dediğimiz şey. Yani asetik asidin %5'lik çözeltisi sirke oluyor. Ters söylemeyelim. Kokusu da çok keskin biliyorsunuz. Sirkeyi bilenler bilir. Dikkat! Laboratuvarda asitler üzerine su eklenmez. Suyun üzerine asit yavaş yavaş eklenir. Tersini yaparsanız kap ısınır. Aşırı bir ısı açığa çıkıyor. Bu da tehlike oluşturuyor. Hidroklorik asit, namı diğer tuz ruhu, lavabo temizliğinde kullanılır. Kuvvetli bir asit olduğunu biliyoruz. Nitrik asit, namı diğer kezzap, dinamit yapımında kullanılan bir asittir. Gübre yapımında kullanılan bir asittir. Gelelim bazlara. Sodyum hidroksit. Sodyum hidroksit kuvvetli bir bazdır. Halk arasında sud kostik olarak bilinir. Tahriş edici özelliğe sahiptir. Buraya biraz açmak istiyorum. Şöyle bir kavram yanılgısı oluyor sizlerde. Sanki asitler tahriş ediyor da bazlar etmiyor gibi. Hayır, alakası yok. Bazlar da tahriş eder tabii. Lavabo açıcı olarak kullanılır. Düşünün tahribatını. Beyaz sabun yani katı sabun yapımında ve kağıt üretiminde kullanılan bir kimyasal maddedir. Geldik hemen potasyum hidroksite. Kuvvetli bir bazdır, potas kostik olarak bilinir. Sıvı sabun, Arap sabunu yapımında bu da kullanılıyor. Kalsiyum hidroksite gelelim. Kuvvetli bir bazdır kalsiyum hidroksitte. Halk arasında sönmüş kireç olarak bilinir ve inşaat sektöründe çok fazla kullanılan bazdır diye ifade edelim. Evet. Önemli asitler ve bazlar ve asit baz tepkimelerinden sizlere dilim döndüğünce bahsettim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalınız diyerekten hayırlı akşamlar diliyorum.